Görevi bırakması için de açık söyleyeyim yani bayağı bir dua da ettim, uğraştım da olmuyor dedi Mustafa Başkan. Bak onu da çok severim ben. Onu da severim ama bu sevdiğiyle alakalı değil.
Peki buradan şöyle bir sonuç çıkabilir mi?
Beceremiyorsan bırak.
Erdal Codur'un sevdikleri her zaman kaybediyor. Biz de mi kaybedeceğiz acaba? Cesim'le ben de mi kaybetme kuşağına <laughs> gireceğiz? He Erdal Codur.
Abi yok yok, kaybetme olmaz da. Ali Murat Başkan'da da ben bir yorgunluk hissettim zaten. Yani böyle bir baktım sohbetimde falan. Bir de abi biz eleştiriyoruz da bak biz derken üçlüden bahsetmiyorum. Bizim Erzurum insanı da çok abi acımasızca eleştiriyor. Bir şey yakaladık mı abi üstüne üstüne gidiyoruz. Bak ben eleştiririm, kenara çekilirim. Derim ki başkan bu oldu oldu, olmadı olmadı, tamam güzel. Ya abi bunun da devam ettirmenin manası yok. Ben de aynı konumda olsam bana da bu eleştiri gelse benim de abi stresten yüzüm döker ya.
Şimdi Erdal Codur.
Yani ortası yok bizde yani. Onu demek istiyorum.
Erdal Codur bak, Erdal Codur sivil toplum örgütü başkanlığı yapmanın da bence bir dili var, bir raconu var, bir kuralı var.
Abi dili var mı? Şimdi bak şimdi.
Var yani, var kardeşim.
Eyüp'teki derneğimiz güzel çalışıyor. Bugüne kadar çok güzel çalışıyor dedik. 100 program yaptı. 100'üne de gittik. Bir programı beğenmedim, eleştirdim, kötü oldum. Beni çaya çağırdılar. Kahveye davet ettiler. İftar çadırına, Ramazan çadırına gittim. Oranın ileri gelenlerinden birisi bana küs olduğu için hoş geldin bile demedi. Ya sen beni çaya kahveye davet eden adamsın. Ben oraya kadar gelmişim. Bana uzaktan bile hoş geldin demedi. Buyur etmedi. Beni orada sağ olsun Ercüment Başkan ve Bülent Başkan misafir etti. Diğer birkaç kişi var böyle. Çocuk gibi tripler, efendime söyleyeyim, küsmüşler, tamam bak.
Demek küsmüş. Demek küsmüş.
Ben orada da şunu gördüm mesela. Eyüp Erzurumlar Derneği Murat Kurum ve Deniz Köken'i destekliyor tarzında bir afiş gördüm orada. Şimdi bunu yapabilirsin eyvallah ama
Deniz Köken ne oldu? O da mı seçilemedi?
kaybetti CHP.
O da seçilemedi.
CHP aldı.
Tabii, o da seçilemedi.
Tabii. Şimdi bu afişi asarsan CHP başkanı geldiği zaman ne diyeceksin adama? Sen bu afişi taşıdın, beni desteklemedin. Senin objektif olup kenarda Eyüp'teki Erzurumlara hizmet etmen gerekirken sen ne yaptın? Birebir siyasetin içine girdin, göbeğine girdin. Senin işin siyaset yapmak mı derse ne cevap vereceğiz abi? Soruyorum sana. Erkon Erzurum günleri için Ekrem İmamoğlu'na gittiği zaman yeni kapıyı istemeye, Ekrem Başkan siz bana karşı mücadele ettiniz, Murat Kurum'u desteklediniz derse biz ne diyeceğiz abi? Allah'ını seviyorsan ne diyeceğiz ya?
Ya sabır.
Soruyorum.
Ya sabır.
Soruyorum.
Ya sabır, ya sabır. Erdal Codur.
Olmaz. Abi en güzel, yani kimse kusura bakmasın, yanlış da anlamasın.
Necip
Abi bu işi Trabzonlular 10 numara yapıyor abi. Abi bak mesela örnek bir aile diyelim. Tamam mı? Aile. Abi biri Anavatan'dan aday, biri Doğru Yol'dan aday, biri AK Parti'den aday, biri MHP'den aday, biri CHP'den aday. Abi kim kazanırsa kazansın o aile yürüyor ya. O Karadenizler yürüyor bir şekilde.
Sabır, sabır. Ben sivil toplum örgütleriyle ilgili hepimize sabır tavsiye ediyorum. Hani Necip Fazıl Üstadımız diyor ya, sabrın sonu selamet, sabır hayra alamet. Bela sana kahretsin, sen belaya selamet. Felah mı onda felah, silah mı onda silah. Sen de kim oluyorsun? Asıl sabreden Allah. Yani sivil toplum örgütleri İstanbul'daki STK'larla ilgili hepimize, hepinize sabır tavsiye ediyorum.
Evet.
İnşallah iyi olur.
Amin, amin, amin.
Ne diyelim bu aziz mübarek gece yüzü suyu hürmetine. Herhalde programında Cesim
Amin. Bitiriyorum.
Sonuna doğru gidiyoruz.
Bey saydı.
Ama biz ilçeleri konuşmadık.
Ne abi?
İlçeleri konuşmadık.
İlçeleri bir konuşalım. Önemli, çok önemli Cesim Bey. Harikasın. Erzurum'un ilçeleri de İstanbul ilçeleri gibi bence. Cesim Bey, doğru mu? Yani kaybolan önemli ilçeler var. Yani Erzurum'un en önemli ilçelerinden birisi Horasan. 1. Köprüköy. 2. Çat. 3. Şenkaya. 4. Doğru mu? Bu kaybedilen ilçeler. Buraların ilçe başkanları ne yapacak? Devamında Erzurum AK Parti il başkanı hiç seçim kazanmamış birisi olarak istifa edecek mi? İlçelerde bence durum... Gerçi daha bir vahim tablo düşünüyorduk değil mi Cesim Bey? Mesela Oltu'yu da diyorduk, Olur'u da diyorduk,
Yok, biz 10 ilçe gider dedik, 10 ilçe gitti.
Tortum'u da diyorduk mesela, İspir'i diyorduk. İspir'de bilmiyorum, herhalde bir itiraz var. İspir'de sonuç kesinleşmemiş.
Benim tek tutturamadığım sadece Pasinler oldu. Sadece onu tahmin edemedim. Orası gider dedim, gitmedi.
Ama biliyorsun,
Ama abi Çat'ı söyledik. Bak Çat'ı söyledik. Çat'ta Arif Hikmet Kılıç %100 kazanacak dedik.
evet, kazanacak dedik.
Mesela. Söyledik.
Görbil Özcan'ı söyledik. Horasan'da problem var dedik.
Evet.
Aziye'de problem var dedik. Yani bizim öngörülerimiz iyiydi. Çünkü niye iyi? Çünkü bir kilo pastırma parası alıp aday desteklemedik biz burada kardeşim. Bir kilo pastırmanın da aşırı pahalılıktan 1200 lira olduğunu bilin istiyorum.
Evet. Ben abi seçim süresince yapmış olduğumuz programlar ve Hani böyle öngörülerimiz diyeyim abi, iddialarımız. 10 üzerinden 9 veriyorum abi. Yani 9.
Çok güzel. Ama şu manşet Cesim Bey çok önemli. Canan Uçar için bak manşetleri eleyebilirsin. 6-7'ye indirebilirsin. Canan Uçar yerine Kevahur köyünden Hatice Eze Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na adaylığını koysaydı aynı oyu alır mıydı? Bak bu bir manşet önemli. Bir de Vahit Bingöl Büyükşehir'e aday olsaydı ipi göğüsleyebilir miydi? Bu da bir manşet. Yani yarın Ramazan, Ramazan dolayısıyla ben de iftara kadar kapalı olduğum için Cesim Bey, manşetleri de burada sayıp dökeyim ki sen de ona göre manşet yapasın. Herhalde programın sonuna geldik.
Geldik.
Var mı bir diyeceğin Erdal Codur?
Haftaya bakış diyeceğim.
Abi teşekkür ederim.
Oscar'a selam, Oscar'a selam, Oscar'a selam söyle.
Herkese hayırlı akşamlar. Aleykümselam. O yatmaya geçti abi. Uyuyor şimdi.
Tamam.
Herkese Kadir Gecesi'ni kutluyorum.
Hoşça kalın.
Tüm Müslüman alemini Kadir Gecesi mübarek olsun.
Hoşça kalın.
Amin. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.